Yolu buldum ben bu ormanda. Küçük dostlarım korurlar beni burada. Minicik kalpleri dopdolu umutlar. İyilik kazanacak eninde sonunda. Merhaba arkadaşlar. Bu cadı gibi geçmişti. Ben de şarkı söylüyordum, dalmışım. Bugün hangi masal anlatayım? Pamuk Prenses anlatayım mı? Anlatayım. Bir varmış bir yokmuş. Bir kraliçe yaşarmış. Bu kraliçenin hiçbir çocuğu yokmuş. Günlerden kış gelmiş. Bir pencerede 3-4 tane çocuk oynuyormuş, kardan adam yapmış. Bakmak istemiş. Penceresini açmış. En sevdiği kırmızı mendilini alıp kardan adamın bahçesine koymuş. Bembeyaz ten, kristallerden daha güzel, mücevherlerden daha güzel böyle kar mutluluk içinde bir kız olsa. Güzeller güzeli Pamuk Prenses de olmuş. Mutlulukları çok kısa sürmemiş. Kraliçe ağır bir hastalığa yakalanmış. Gökyüzünde bir yıldız olmuş. Arkadaşlar bizim gelelim Pamuk Prenses'e. Kötü kalpli bir kraliçeyle evlenmiş babası. O kadar kötü kalpliymiş ki bu. Kötülüklerin doğumundaymış. Hella. Bu da bu kötü kalpli kraliçe gibi giyindi. Arkadaşlar, isterseniz masalımıza devam edelim. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Pamuk Prenses'in evlenmiş. Ama arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Pamuk Prenses büyümüştü, serpilmiş, güzelleşmiş. Kral olan babası uzun bir yolculuğa çıkmış. Şöyle demiş, üzülme güzel kızım, yakında geleceğim demiş. Kötü kalpli Hella bunu görünce keyiflenip sarayı inletmiş. Arkadaşlar kötülük yapabileceğini anlamış. Sonra sihirli aynasının karşısına geçmiş. Ayna ayna söyle bana, bu dünyada güzeli var mı benden? Yok kraliçem yok. Siz en güzelisiniz demiş sihirli ayna. <laughs> Benden daha güzel kimse olmaz bu dünyada. Arkadaşlar bu prenses büyümüş, serpilmiş. Bir günlerden bir gün kraliçe Hella aynasının karşısına geçmiş. Ayna ayna söyle bana, dünyadan güzeli var mı benden? Var kraliçem, Pamuk Prenses daha güzeldir sizden. Hella bunu duyunca çok sinirlenmiş. Saraydaki bütün camlar titremiş. Arkadaşlar hemen en güvendiği avcısını çağırmış. Ona korkunç bir emir vermiş. Bana Pamuk Prenses'in kalbini ve ciğerini getireceksin demiş. Sonra annesinin yanına götürmüş Pamuk Prenses. Çok sinir bulundu. Prensesi nişan almış. Fakat elindeki kuşla dönünce avcı birden önemsemiş. Hemen söylemiş. Sizin gibi narin bir insan canını almamı istediler. Bunu kim ister böyle bir şey demiş Pamuk Prenses. Kraliçe Hella demiş. Kaçın prenses, kendinizi kurtarın demiş. Arkadaşlar. Akşam olmaktayken prenses uzun ağaçlar sarmaşıkların arasından geçmiş. Yarasaların. Sonra uyuyakalmış bir küçük bir köşede. Sonra sabah olmuş. Prenseslerini seven hayvanlar onları küçük bir kulübeye götürmüş. Bu evin sahibi yedi cüceler.
Çok hemen yolun kapısında küçük bir çan varmış bu evin. Küçük çitlerle çevriliymiş hem. Küçük bir kapısı varmış. Pamuk Prenses çanla çalmış. Hiç kimse cevap vermemiş. Sonra birazcık kapıyı aralayınca ev görmüş evin içine. Burada her şey oyuncak gibiymiş. El kadar tencereler, el kadar kaşıklar, bardaklar. Öncelikle küçük tabaklardan bir şey demiş. Biraz karnını doyurmuş. Sonra uykusu gelmiş. Yedi cüceler de merdivenli işlerini bitirmişler. Arkadaşlar sonra onlar eve döndüğü zaman öfkeli bir benim tabağımı kullanmıştı. İlkin bu olayı anlamaya çalışıyormuş. Mutlu'nun da birisi yani Neşeli'nin onun tabağındaki ekmeği ısırmış. Biri benim tabağımdan yemiş. Biri benim tabağımı kullanmıştı. Öfkeli. Sonra Sakar da biri benim şu an yatağımda uyuyor demiş. Cüceler gördükleri an Sakar cücenin ayağı hem takılmış düşmüş. Bunu yakalayacakları an Bilgin tutmuş. Sonra böyle yapınca birden Pamuk Prenses telaşla o kadar korkmuş ki hemen battaniyenin altına gizlenmiş. Prens Hella'nın huzuruna çıkıyor. Hella prensesin öldüğünü düşünmüş. Keyiflerini sarayı inletmiş. Ha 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 diye. Sonra günlerden bir gün yine aynasına sormuş. Ayna anne söyle. Bütün ülkede benden daha güzel kimse var mı? Bu diyarda kadınların en güzeli siz değilsiniz. Yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses daha güzeldir sizden. Hella bunu duyunca çok kızmış. Saraydaki yine bütün camlar titredi. Bu işe avcıya çok kızmış. Olamaz, olamaz. Benden daha güzel olmaz bu diyar. O avcıya güven vermeliydi demiş. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Kötülükle hiç güzelleşemezsiniz. Arkadaşlar sonra bu işi kendisi halledeceğini anlamış kötü kalpli Hella. Sonra sevimli bir tavşan kılığına girip yedi cücelerin evine gitmiş. Sonra Pamuk Prenses onu görünce yaralı tavşanı kucağına almış, yarasını sarmış, birazcık uyuyabilmesi için de yatağa bırakmış. Küçük tavşan hemen aydınlanmış. Bir zıplamış, iki zıplayınca, üç zıplayınca kötü kalpli Hella'ya dönüşmüş. Hella zehirli bir bitki özü dökmüş yastığa. Pamuk Prenses bahçede çok yorulunca oraya uzanayım demiş. Sonra tam başını ya zehirli yastığa koyacak cüceler Pamuk Prenses, Pamuk Prenses demişler. Sonra Pamuk lezzetli de akşam yemeğinden bütün gün dans ederek oynamışlar. Şarkı söylüyor. Pamuk Prenses sıcak çömenenin başında uyuyakalmış. Sihirli bu yaptığı sihirin de etkisi geçmiş. Sonra günlerden bir gün yine Kraliçe Hella yine sormuş aynı soru. Aynen aynen söyle bana bu dünyada var mı ben? Yok kraliçem yok. Var kraliçem var. O yedi evinde yaşayan Pamuk Prenses daha güzeldir sizden. Hella yine bunu duyunca sihirli aynayı kıracak duruma gelmiş. Yine bir plan yapmış. Yaşlı bir kadın kılığına girip hep elma almış eline sonra. Elmaya zehirli yine bir bitki özü koymuş. O da bir kırmızıymış. Elmayı sürmüş ona, sonra da ormandan Pamuk Prenseslerin yaşadığı kulübeye varmış. Kapıyı çalmış. O zaman evde Pamuk Prenses dikiş dikiyormuş. Üç kere kapı çalmış. Bir, iki, üç. Pamuk Prenses bakmış. Kapıda çirkin yüzlü bir cadı duruyormuş. O cadı. Yani o da bir cadı.
Çok güzel elmalarım var. Bir tane alır mısınız? Pamuk Prenses elmaları çok güzel olduğunu düşündü. Dayanamamış kapıyı açmış. Evet, ilk ısırığını yutamadan oracıkta bayılıver. İşte sonra cüceler akşam olduğu zaman madendeki ev işlerini bitirmişler. Eve gelince Pamuk Prenses yerde baygın şekilde görünce ne olmuş arkadaşlar biliyor musunuz? Onu camdan bir tabuta yerleştirip ülkenin en en ama en uzun nehrine bırakmışlar arkadaşlar. Sonra çok uzaklardan göç eden Antoine da onu bulmuş. Hayatının aşkını aramak için yolculuk kayaya hayatının aşkı duruyormuş. Hemen cebinden yıldız kolyesini alıp takmış prenses boynuna. Tamam, tam o hüzünlü anda mucize gerçekleşmiş. Prenses gözlerini açmış. Onu uyandıran prenses aşık olmuş. 3 gün, tamamen 3 gece evlenmişler. Sonra da mutlu mesut yaşayıp gitmiş. Masal da burada bitiyor. Herkes kesinlikle böyle bir şey yapmamalı. Çünkü güzelleşemez hiç kimse böyle. Masaldaki gibi.